Karaman'da boşanma aşamasındaki iki çocuk annesi eşini boğarak öldüren koca intihar etti. Olay gece saat yirmi üç sularında Valide Sultan Mahallesi iki yüz ikinci sokak üzerinde bulunan beş katlı apartmanın son katındaki dairede yaşandı.
Yavrum? Niye geldin buraya sen? Zorla mı getirdiler seni kuzum? Neden yaptılar bunu sana yavrum?
Edinilen bilgiye göre yirmi iki yaşındaki Fatma Çetinkaya'dan öğle saatlerinden itibaren haber alamayan ailesi polis merkezine giderek kayıp başvurusunda bulundu. İhbar üzerine çalışma başlatan polis ekipleri kadının boşanma aşamasındaki eşi yirmi dört yaşındaki Mithat Çetinkaya'nın evine gitti. İtfaiye yardımıyla eve giren ekipler iki kişinin cansız bedeniyle karşılaştı. Yapılan inceleme sonucunda Mithat Çetinkaya'nın karısını boğarak öldürdükten sonra kendisini asarak intihar ettiği belirlendi. Olayı duyarak gelen Fatma Çetinkaya'nın annesi kızının öldüğünü öğrenince fenalık geçirdi. Bunun üzerine adrese sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese gelen çok sayıda polis ekibi de olayın yaşandığı sokakta güvenlik önlemi aldı. Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekibinin yaptığı incelemenin ardından hayatını kaybeden karı kocanın cenazesi otopsi yapılmak üzere Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan Mithat Çetinkaya'nın evi terk ederek kendi ailesinin yanına giden karısını avukatla görüştürme bahanesiyle eve çağırdığı ileri sürüldü. Olayla ilgili başlatılan tahkikat devam ediyor.
Canım kızım, bu çocukları hiç mi düşünmedik ya?